Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok güzel. Kanat sesi çok kuvvetli. Erkek. Perçemde hata yok. Kendi yavrum. Baba içeride oynar. Anne baba içeride oynadı. Kuşun kanı güzel. Hem kostüm hem oyun kuşu isteyenler için. Rengi mü- mükemmel. Porta- portakal renkli. Arkadaşlar görüldüğü üzere kuş erkek. Gönderim yapılır. Yer Manisa Gölmarmara. Ayrıntılı bilgi için özelden iletişime geçin arkadaşlar. Kuş çok güzel, sağlıklı. Perçemi görüldüğü üzere. Ön tepe basık. Hatasız bir kuş. Yavrusu sabuni. Dişisi çok güzeldi. Dişisi öldü. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağlam kaliteli kuş isteyenler özelden iletişime geçsin. Allah'a emanet, görüşmek üzere.